Merhaba sevgili dostlar, Shotandgun kanalına hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir günde güzel bir video ile karşınızda olacağız. Daha önce bana çok sorulan bir soru vardı. Daha doğrusu bir öneri. Abi 9 mm ile 410 kalibre yani 36 gauge'i dener misin? Bugün onun için buradayız. Elimde Safir T14'üm var. Şöyle tüfeğimi bırakayım. Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Sig Sauer P226 tabancam mevcut. Şimdi bununla kıyası yapacağız. Şöyle göstereyim. Tabancam boş. Şu şekilde. Şimdi denememize başlayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Safir'de Sterling pallayı kullanacağız. 7,5 gram. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şeyimiz var. Tüfeğimizi bırakalım. İlk atışımızı tabancayla gerçekleştiriyoruz. Evet. Şöyle arkadaşlar oturduğum yerden ateş edeceğim. Hem kronograftan şeyimizi ölçeceğiz. Namlu çıkış hızını ölçeceğiz. Hem de şeydeki kurşun plakamızdaki etkisini ölçeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Evet. Kurşun plakamızda 381 metre bölü saniye. Şöyle. Tabancamız Sig Sauer P226. Şöyle. Şöyle tabancamızı emniyete aldık. Şimdi sıradaki atışımız için şöyle yapayım. Safir T14'üm. Hemen bunu da kulaklığımızı takalım arkadaşlar. Kurşun plakada kıyaslayacağız etkili. Bu da 447 metre bölü saniye. Şimdi gidelim hedefimize bir bakalım arkadaşlar. Şimdi kurşun plakamıza beraber gidip bir bakalım. İki atışta üst üste neredeyse. Hem etki kıyası açısından iyi olmuş. Bakın arkadaşlar şu 9 mm zaten önceki çekimimizde gösterdik. Şu 36. 36'nın etkisi 9 mm'ye göre daha fazla arkadaşlar. Şöyle arkadan da şişirmişiz. 410 kalibre, 36 gauge ve 9 mm. 410 kalibre aynı mesafede 9 mm tabancaya göre biraz daha etkili. Yani bu denememizin sonucunda ortaya bu çıkıyor. Namlu çıkış hızı 9 mm'ye göre biraz daha fazla. 440 metre bölü saniye çıktı neredeyse. Diğerinde 380 metre bölü saniyeydi yanlış hatırlamıyorsam. Videomuzda mevcut.
Yanlışımız varsa onu altyazıyla düzeltiriz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala abone olmayan çok takipçimiz, izleyicimiz var. Bunlar abone olursa ve zil butonuna tıklayıp bildirimleri aktif hale getirirse videolardan ilk siz haberdar olursunuz ve ilk videoları izleme şansına erersiniz. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, takipte kalın.